Merhaba. Bugün P K X D'de yeni bir kostüm tasarlayacağım kendime. Şimdi kostümümüzü yapmaya başlayalım. Buradan ilk önce üstlerimize girelim. Hangisini alabiliriz? Buradan böyle aşağı iniyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şu nasılmış? Güzel. Ama bunu da alabiliriz. Bence bu daha güzel. Bunu alalım. Evet. Şimdi bir de pantolon bakabiliriz. Zaten bunlar ucuz ve zaten çeşitleri de bol olduğu için bunlarla çok sıkıntı yaşamıyorum. Bu da olabilir. Yoksa başka, başka bir şey de olabilir. Bu da değişik bir şeymiş. Ama güzel değil bence. Hmm. O en ileri gibi aslında ama bu da olabilir. Tamam, böyle olsun. Bir ayakkabı seçelim. Bence buna olmaz yani. Buradan seçebileceğim bir ayakkabı, seçebileceğim bir ayakkabı. Ne alabiliriz? Buradakilerden bir şey giyebilirim. Bunu giyebilirim. Veya bunu giyebilirim. Ya da şu da olabilir. Fark etmez. Ama bence bunu giyeyim. Ondan sonra saçımı kuaförde yaptırırım. Ya da buradan istediğim bir model varsa onu da şimdi seçebilirim diye düşünüyorum. Bu olabilir mesela. Güzel oldu çünkü. Bu çok güzel olmadı. Bu daha güzeldi. Bir eldiven seçelim. Kulaklık olarak şunu da alabiliriz. Şunu da. Ya da bunu da. İşte hepsini alabiliriz arkadaşlar. Burada beş elmaslık bir şey var ama çok güzelmiş. Ben bunu alacağım. Tamamdır. Şimdi bir tane eldiven seçelim ya da eldivensiz olsun. Bir tane gözlük seçelim. Ya da belki bununla kalır. Bilmiyorum onda. Gözlük. Gözlüğü kaybettim. Buradaymış. Bence en havalı gözlük duran bu. Ama başka daha güzel bir şey olabilir. Bunu da alırız.
Bunlar havalı değil, tatlı görünüyor mesela bu. Mesela bu. Bu daha güzel gibi. Bunu seçebiliriz. Maske. Gerek yok bence. Burada kanatlar var. Kanat takmaya da gerek yok. Ama şöyle bir şey. Beğendiğim bir şey olursa takabilirim ama. Buna uygun, güzel bir şey olursa. Olur mu ki bu? Bence kanat takmasak daha güzel görünüyor. Yok, bunlar da olsun. Bu kostümümüz böyle olsun. Bunları satın alalım. Hangisiyle yer değiştirmek diyor. Biriyle yer değiştirelim bence şunu. Değiştirelim. Evet. Evet, böyle oldu. Bir tane daha kostüm yapalım. O da birazcık pembeli ya da morlu şeylerden olsun. Ee, bu güzel görünüyor. Bu da olabilir. Ama bunlar zaten bizde var. Bizde olmayan daha güzel bir şey seçersek daha güzel olur. Mesela bunlar da olabilir. Kısa kollu da olabilir diye düşünüyorum ama. Güzel. Ama hiç pembelik yok bunda da. Daha pembelik bir şey yapmak istiyorum ama şu an. O yüzden bir şeyler var. Bu olur. Bence bu olur. Bu da olabilir. Bu bir kenarda dursun. Ya da bunun takımını falan bulursak onu da alabiliriz. Bunun takımı vardı diye hatırlıyorum ama olmayabilir. Ya da bizde vardır. Evet. Buradaymış. Tam tahmin ettiğim gibi. Tamam, bu da kalsın. O zaman biz ayakkabıya geçelim. Hiç düşünmeden bunu seçiyorum. Ayakkabı olarak. Saç olarak da bir şey seçelim diye düşündüm. Buradan güzel bir saç stili seçebiliriz bence. Bu olmaz bence. Bu olabilir.
En güzeli bu. Ya da bu. <laughs> Bence böyle kalsın. Bir kulaklığını değiştirelim. Bir de yüz ifadelerini ve bir tane de gözlük değiştirelim. Yüz ifadesi şöyle tatlı bir şey olsun. Böyle. Gözlüğünü de çıkartalım. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Ya da böyle de durabilir. Bence böyle daha güzel. Evet, böyle kaydedebiliriz. Bu ikisini satın alalım. Yer değiştirmek diyelim. Bir de bununla gezelim. Böyle. Evet, burası benim evimin içi, biliyorsunuzdur. Önceki videomu izleyenler biliyordur. Bu da benim uçağım. Bunu da öyle. Önceki videomu izleyenler biliyordur arkadaşlar. Burası da evimizin dışarısı. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye.